Admin biz ne yapıyoruz?
Kankam şey piyasa.
Oğlum heist meist yapacaksak bak. Ona göre.
Heist yapacaksak gel onun amına koyayım admin.
Yoksa Valorant telefon başlayıp söyleyeceğim millete.
İkinci öldü şimdi. İki yapmam lazım benim bunu admin. İki kere öldüm, iki kere öldürmem lazım.
Gel gel.
Tam Ozi Baba'nın şarkısı da açık amına koyayım. Orospunun çocuğu.
Efendim.
Orospunun çocuğu.
Ne oldu? Ne oluyor lan?
Uzay silah yok. Amına kodumu seni. Look.
O polise bak amına koyayım. Polis bile şey yok.
Polisten bırakın lan beni. Polis amık polisi. Onun sikim bütün memleket peşimde. Orospu çocuğu.
Hazır ver.
Kim o bana uğra? Ananı siktim senin hemen baba. Amını götünü siktim. Neredesiniz lan?
<chuckles>
Sıçıyorum.